Hmm. Ay. Of, ayakta uyuyorum ya. Neyse. Kızım. Kızım. Kızım hadi kalk. Hadi bırak ayıcını kalk. Günaydın anne. Günaydın. Hadi kalk. Anne günaydın. Günaydın. Ya siz balkonda oturun, ben geleceğim, tamam mı? Kahvaltı hazır olana kadar oturun dur. Sen arabayla oyna. Hadi. Ben gidiyorum, geleceğim şimdi. Kızım tavşanın yemeğini verdin mi? Kızım tavşanın yemeğini verdin mi? Evet anne verdim. Tamam. Ben gidiyorum kahvaltıyı hazırlamaya. Hmm, kedinin yemeğini verdiler mi ya? Neyse bir saniye şu kedinin yemeğini vereyim. Hı. Aa, bugün kızımın doğum günüdür. Pastayı saklayayım görmesin. Hı. Hmm. Ay bir yumurta yapayım dur. Kapansa da var mı? Hı, çayı da yapmam lazım. Çay şeyi nerede? Çaydanlık. Evet buradaydı. Koyalım. Biraz içine su koyayım. Koydum.
Neyse yumurta pişti artık. Şu çayı koyayım da. Domates salatalık doğrayayım. Heh, doğradım. Şunu da şunu da koyayım. Ekmek çıkarayım. Ekmek nerede? Neyse. Ben gideyim. Ay, ekmek fırında kalmış. Ne alaka, pastaymış fırındaki, neyse. Ben gideyim de çağırayım kahvaltıya. Aa. E hadi ama kahvaltı hazır. Zorla uyandırıyoruz. Kızım. Hadi gelin kardeşini al gel. Kahvaltı hazır hadi. Çocuklar siz geçin. Ben geliyorum. Şu kedinin yemini verdiniz mi? Evet ben verdim yemini. Sandalye getirdim. Hadi oturun. Oğlum bir oturur musun artık? Hadi. Hadi yiyelim bakalım. Dur ben ocağı kapatayım. Yandı zaten hepsi. Kızım çaydanlığı bir rahat bırak. Hadi kızım gel. Hadi kızım. Hadi gidiyoruz yukarı. Üstümüzü değiştiriyoruz. Bugün çok mutlu olacağım bir gün kızım. Neden anne? Ne oldu ki bugün?
Ee, hadi siz üstünüzü değiştirin, ben de kızımı giydireyim. Kızım bugün bunu giyelim mi? İstemiyor musun? Yoksa giyelim mi? İstemiyorum. Hadi bunu giy. Ay bak çok... Yok kızım sen şunu giy bak çok sana yakışır. Tamam anne. Kızım çocuğuna ben giydim. Evet şimdi saçına toka da takalım mı bizim odadan? Hmm, bak burada neler var bakalım. Aa saçını taramadık. Taradık tamam. Bugün ama sadece tamam mı? Başka olmaz. Hadi kızım sen git banyo. Bir elini yüzünü falan yıka. Ben de iki dakika gidip giyineyim. Siz giyinmediniz mi hala? Ee, siz aşağı inin. Ben şeyde giydireyim. Hadi gel biz giyinelim. Hadi giyinelim. Bugün ablanın doğum günü, ona sürpriz yapacağız. Ama ona söyleme tamam mı? Bugün ablanın doğum günü, ona sürpriz yapacağız. Hadi kızım hazırlanmadın mı hala? Hazırım anne. Dur. Kızım dur bekle. Al. Seninki de burada. Hı, sen de şapkanı da taksan. Hı. Dur bu değil. Bekle. Eve gelince odalarınızı toplayın tamam mı? Tamam anne. Tamam anne. Evet. Giyindik. Dur ben parfüm sıkayım geliyorum. Hepsini sıktım. Hadi kızlar siz oturun. Şimdi ben e, şey getireceğim size sürprizi. Ama buraya değil tamam mı? Siz babanla birlikte gidin. Ben geleceğim. Geldik. Şimdi bekleyelim annenizi.
Evet, kızımın sürpriz doğum gününü tiyatroda yapacağım. İşte ben de bir gideyim artık tiyatroya. Ben geldim. Anne, kimin doğum günü bugün? Senin doğum günün kızım. Doğum günün kutlu olsun. Hadi al bakalım pastanı. Neyse pastanı istersen evde yiyelim, tamam mı? Şimdi ben buraya koyayım. Hediyeleri verelim sana. Geldim kızım. İşte hediyelerin. Hadi aç bakalım hepsini. Anne, çok istediğim oyuncaktan. Anne, tavşan kıyafeti. Çok güzel. Teşekkür ederim. Aa, en istediğimden. Aa, çok tatlılar. Lollipop. Anne, teşekkür ederim. <laughs> Canım kızım. Hadi babanla kardeşine de sarıl. Baba. Kardeşim. <laughs> Arkadaşlar bugünkü Toca Toca Boca videomuz bu kadardı. Eğer bunların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.